Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz toprak nem sensörünün çalışma mantığı. Toprak nem sensörümüzde breadboard'umuz, buzzer'ımız, Arduino'muz ve toprak nem sensörü için kullandığımız nem sensörümüz. Şimdi toprağımız burada. Toprağımızı alıyoruz. Şuraya koyduk. Şimdi toprağımızın veri değerlerini şuradan görebiliyoruz. Şu an toprak olmadığı için 1023'e kadar sensörümüz çıkıyor. Şimdi nem sensörümüzü toprağımıza entegre ediyoruz. Toprağımıza bastırıyoruz. Toprağımıza bastırdıktan sonra bak görüyorsunuz. Şu an nem sensörümüz 600 değerinin altına düştü. Bu toprak nemli bir toprak. Eğer 600 değerinin yukarısındaysa toprağımız suya ihtiyaçtır. Suyu toprağımıza ilave etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi kodumuzu gösterelim. Gerçi kodumuza alt kısma atacağım. Oradan alabilirsiniz. Şöyle bir program geliştirdik. Projemizin diğer aşaması otomatik olarak bunu sulama sistemine çevirmek olacak arkadaşlar. Evet, şu an toprak nem sensörümüzün çalışma mantığı ifade edilebilir. Buzzer yerine ne yapacağız arkadaşlar? Buzzer yerine bunu otomatik su sistemine çevireceğiz. Onu çevirdim mi ben bunu video olarak size atacağım. Malzemeleri de liste olarak aşağıya atacağım.